Yalova'nın Armutlu ilçesinde bulunan Sağlık Ocağı'nın çatısında bir köpeği gören vatandaşlar gözlerine inanamadı. Alınan ilk bilgiye göre sosyal medyada paylaşılan görüntülerde köpeğin sağlık ocağının çatısında olduğu fark edildi. Olay yerine çağrılan itfaiye ve veteriner ekipleri kısa sürede köpeği güvenli bir şekilde çatıdan indirdi. Sağlık durumu kontrol edilen köpek herhangi bir sorun olmadığı anlaşılınca serbest bırakıldı. Köpeğin çatıya nasıl çıktığı ise bilinmiyor. Olayla ilgili herhangi bir açıklama yapılmazken görüntüler sosyal medyada büyük ilgi gördü.